Değerli takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü açılışımız da böyle olsun. Belki de ilk defa böyle bir açılış yapıyorumdur. Horozun da dediği gibi sabah olmak üzere. Horozlar diyor, o da komşunun horozu. Bir o ötüyor, bir bizimki ötüyor. Saat dört arkadaşlar. Üçtü galiba. Kalktık. Ee, inek doğum yaptı. Artık ineklerimiz bebeklerini vermeye başladı. Dün dualarımız kabul oldu. Allah'ım hayırlısıyla versin inşallah. Biz razıyız uykusuz kalmaya. Çok güzel ya. Anne ilk defa anne oluyor bu arada. Neden guruluyorsun diye yazmışlar. Düve olduğu için e, tam anne e, yavruyu gurulamayı beceremiyor. Onun için gurulama görevini ben yaptım bugün yine. Bir de emzirdik. Şimdi artık bir iki saat dinlenip sabah olur. Ayaz'ı okula göndeririz. Nailgil de ahırımızı görürler. Öyle. Bir selam vereyim dedim bu keyfimle. Vallahi uykusuzluk falan insana hiç geliyor. Maşallah subhanallah bizlere de. Rabbim güç versin sizlere de bizlere de. Hadi sabah görüşürüz. Evet arkadaşlar, annemler pekmez yapmışlar. Sağ olsunlar, bizi de tattırdılar. Kapı kendisi mi açıldı? Kapı açıldı gibi sanki. Şöyle bandırıyoruz sabah kahvaltısında. Allah'ım olmayanlara da versin.
Arkadaşlar dün takipçim içecek getirmiş, ekmek getirmiş, e, yastık yüzü getirmiş, çorap getirmiş. Sağ olsun, kesesine bereket. Ama gelirken eliniz boş gelirse daha çok sevinirim. E, hediye istemiyorum arkadaşlar kimseden. Bunları da ben hediye edeceğim. Hediyeyi hediye etmek sünnettir.
Evet canlar, hava çok bulandı. Her ihtimale karşı şöyle orayı naylonla örttük, burayı da çadırla örttük. Çadırdakiler hepsi olmak üzere. Ya yarın ya ertesi gün onları kaldıracağım. Yerine şu leğendekileri sineye dökeceğim. Sebze topladım. Maydanoz, domates, biber. Amcamlar, Erdoğan emmimler, hani öyle dersen bilirsiniz. Şunlar da bahçeden söktüm. Ekmek yapıyorlarmış. Bunları bahçeden topladım. Şunlar da soğanlarımız. Doğrayacağım elimde arkadaşlar. Elde doğrayınca daha güzel oluyor. Biberimi falan da topladım. Bir çuval geldi. on kiloyu geçer diye düşünüyorum. Allah'ım hayırlısını versin. Bacınız uğraşır. Azıcık modum düşük. Şimdi otururken anlatırım güzellerim sebebini. Ha, sen ne yapıyorsun? Yine mi kursun? Bu ikinci ama arkadaşlar ben e, yumurtaları alacağım. Şöyle bismillah.
Tavuk cücüğü çıkarmayacağım. Şş. Her an ibikleyebilir, alma diyor bana. Şu köşede yumurtalar acaba var mı? Almıyordum. Köpüş yiyormuşmuş yumurtalarımız arkadaşlar. Bu beş altı günlük var. Belki de üç dört günlüktür. Tam sayı olarak bilemiyorum ama. Durun şuraya da bir bakalım. Bir de onunla cebelleşiyor muymuşuz? Orada yok galiba ya. Göremiyorum. Yok yok. Buraya da yumurtluyorlar da yok. Heh. Onu bıraktık. Valla suya basmak gerekiyor. Yumurtalar cırk olmadan aldım. Dün yatmaya başlamış. Ne annem? Aldım sen gelene kadar. Nereye gidiyorsun? Ödevini yap. İyi hadi bakalım.
Evet güzellerim, elimde doğruyorum. Elde doğrayınca daha lezzetli oluyor. Yıkadım güzelce, ayıkladım maydanozlarımı falan. Biberleri bayağı kıydım şöyle incecik. Biraz daha kıyayım da üç tane falan çıksın. İkisini sebzeli yaparım, ikisini de peynirli.
Anne bugün yemekte ne var?
Biri de oraya kalır, börek var.
Neyli börek?
Bununla işte bununla. Seviyor musun sen bunu?
Kim yapacak?
Cahi yenge.
Ben yumurtalı istiyorum.
Sade yumurtalı.
Evet.
Ben bunu kime doğruyorum ya annem?
Bilmiyorum.
Çok doğramayın bari arkadaşlar. Ali de peynirli istiyor. Bir tane de oraya kalsın. Hani ekmekçiler yesin gibisinden düşürdüm.
Aa, biz gidecek miyiz?
Öyle tatlı olur. Sen gitmeyeceksin. Babamla ben gideceğim.
Ben?
Ben annemi biraz dinlendireceğim. Babam böreğini alıp gelecek. Sonra beni ya Yüksel baban getirir ya da Nail gelir.
Ben de babamla gideyim, ben de geleyim babamla.
Tamam. Tamam hayatım. Arkadaşlar modum niye düştü biliyor musunuz? Rukiye ablamla konuştuk. Hiç modu yok. Eniştem hakkında açıklamayı e, ablam yapar. Hastaneden bir çıksaydı durumu pek iyiye gitmiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Dün Efe e, kolundaki kağıtları çıkartıp e, eve gitmesini istemiş babasıyla beraber. Onları falan anlattıkça çok üzüldüm gerçekten. Allah'ım Efe'nin yüzüne baksın, sağ salim hastaneden çıksın inşallah eniştem. E, ablamla Efe'ye kavuşsun diye dua edelim hep beraber inşallah. Efe de mutlu olsun. Ablam üzülünce illaki ben de üzüldüm arkadaşlar. Yani zor. İnsan Yani ne olacağını bilemiyor. Onun için anın tadını çıkarmak gerekiyor. Eniştem diyorum o kadar yolu gitti. Burada Leyla'nın düğününde bir oynadı. Ee, sanki hiç hasta değilmiş gibi arkadaşlar. Anında insana bir şeyler olabiliyor. Bunu anladım. Onun için anı yaşamak gerekiyor diye düşünüyorum. Biber yeter.
Çok bile o beber.
He, aynen ya. Üzülsek de acıyan yeri ayrı, acıkan yeri ayrı derler ya. Vallahi ablamla bayağı bir ağlaştık. Efe de bize bakıyor kuzusu. Onun hiçbir şeyden haberi yok. Gülüyor öyle bize. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur versin. İnsanların ağzının tadı bir anda değişebiliyor. Ne kadar koştursak da, koptursak, gülsek, eğlensek de bunlar hayatın gerçekleri. Şunu da incecik incecik doğrayayım. Şimdi domates doğrayacağım, soğan doğrayacağım.
Anne.
Yağ ekleyeceğim. Efendim anne.
Bayağı bir üşüdüm.
Hava da bayağı bozdu. Rüzgar var bir de. Yavaş yavaş annem, başlar görünmesin. Evet. Şurada halının üstüne basayız.
Oradan da çok yakın oluyor.
Alim ve Nail ahıra girdiler. Bugün biraz evi toparladım. Takipçim geldi güzellerim. Ona toz biber verdim. O kadar mütevazı güzel insanlar ki çekingen. Şu kapıdan içeriye bile girmediler. Ee, benim de üstümde yeleğim yoktu. Koştum yeleğimi aldım.
Anne.
Zaten abi hiç kapıdan bakmadı.
Kim geldi?
Ha?
Kim geldi?
Yuva köyünden geldiler annem. Gerçekten öyle insanlar başım ve gözüm üstüne.
Yuva köy mü?
Ee, lütfen hani gelindiği zaman arabayla hiç tanımadığımız insanlar birden havluya falan giriyorlar. Yani ya bir sefer ya iki sefer görmeyle e, destursuz girilmemesi lazım bence. Nail de pek hoşnut olmuyor bu durumdan. O yüzden e, Yuvaköy'deki gelen takipçilerime selam, sevgi gönderiyorum. Allah razı olsun.
O zaman çünkü
Bahçeden e, bir şeyler toplamak istedim. Hani bir kahve içiremedim çünkü Nail ve Ayaz, e, Nail ve Ali uyuyorlardı. Kahve yerine dedim azıcık biber şey hani toplayayım. İstemedi. Ben üç beş tane biber, üç beş tane domates koydum. O da bana su ikram etti e, arabasından. Diyorum arıtıcımız var biliyorum olsun diyor. Canımsın bacım ya. Allah razı olsun. Sizin gibiler de başımızdan eksik olmasın. Hiçbir şey e, hiçbir şeyin önemi yok. Her şey saygı, sevgi. İnsaniyet yani.
Şimdi sıra geldi domatesine. Maydanoz da yeterli. O zaman ben böyle yapayım, en son halini sizlere göstereyim. Evet güzellerim, şöyle bahçemin içindeyiz. Yakından çekimimi seviyor musunuz? Ben de sizlere yakından çekeyim dedim. Benim akıllılara bakar mısınız? Vallahi ikisi de akıllı bunların.
Diye ne ezecekti yahu?
Zor durmuyor bana.
Kapak aldın mı kapak? Şiş şişeleri.
Kapak yok.
Bu telefonun hattını söktü mü?
Bir de beş litrelik şeylerden al.
Hepsini yapacağım.
Bidonlardan Nail.
Ne?
Şunun içine gir de şu kırmızı biberleri topla Nail.
Midem kaynıyor benim.
Hadi balığa gidelim baba.
Miden ne ağrımaz. Hadi.
Sen balığa gittin ya.
Hadi gidelim.
Hadi Nail.
Demirci gelecek, veteriner gelecek.
Kapımız takılacak arkadaşlar. Şu karşıdaki hayvanların kapısı var ya.
Bayazı bir çay.
Onları ineklerimiz kırmış vurup.
Yedim, midem kaynar benim.
Bakar mısınız? Allah'ımın verdiği de dolup taşarmış. Nasıl sevmeyeyim ya Rabbim. Bahçesini seviyor Derman bacımız diyorsunuz. Siz olsanız sevmez misiniz? Vallahi şunları toplamıyorum, kızarsın. Acı bunlar.
Sen hepsini yap, Ali verecek parasını. Evlat günü görelim bazı.
O kadar güzel ki jalapeneler.
Biraz evlat günü görelim.
Bakın hele. Kızarırsa bacınızın da çok biberi var. Kızarırsa yalnız. Her şey nasip kısmet. Buna inananlardanım arkadaşlar. Nasibimizde varsa el getirir, yel getirir, sel getirir. Nasibimizde yoksa el götürür, yel götürür, sel götürür. Bunun bilincindeyim. Onun için her şeye çok üzülmemek gerekiyor bu yalan dünyada. Ee, Nail bana diyor ki dün çadırları örtüyorum. Çok diyor şeysin diyor, böyle evhamlısın diyor, titiz olduğundan diyor. Ee, bazı şeylerin yolunda gitmiyor diyor bana. Ben de ona çok hak verdim. Bazı şeyleri çok incelememek gerekiyor. İncelediğiniz zaman daha farklı oluyor. Şunları alsam mı? Neyse bunlar burada kızarsın. Onun için Allah her şeyin hayırlısını versin diyelim. Nasibimizin, kısmetimizin de hayırlısını versin. Bizi her şeyi elimizden geldiğince yapıyoruz. Hayvanlara elimizden geldiğince bakıyoruz. Bahçemize elimizden geldiğince bakıyoruz. Rabbim verirse olacak, vermezse bakacağız. Bu böyle. Zaten başkası da elimizden gelmez başka bir şey yani. Şunlar var ya, bunlara biz eskiden çedik böcüğü derdik. Daha bu sene bu vardı benim bahçemde. Ee, yapraklarını sömürüyormuş. O da olmasa bahçeyi düşünemiyorum yani. Ona da bir şey yapamadık. Asıl jalapeno bu herhalde güzellerim ya. Bir de bunlar toplaması var.
Jalapeño'yu bu şekilde satın almak isteyenler de vardı köyümüzde. Ben dedim bacıma veririm. Annemin yoktu galiba, olmuyordu. Anneme veririm diye düşünmüştüm. Ama annemin var. Elmas bacıma da yaptık zaten, annemin oradan bir sürü doğramıştık. Onun kavanozları da yeterli. Fatma komşum şey yapmıştı. Olmadı. Ona bir sorayım isterim. Birazcık da ona toplayayım. Şu yanda da var. Hele şuraya bakar mısınız? Uçlarındaki de siyah siyah olmuş. Niye öyle bilmiyorum. Onlar hep yeni olmuş. Şimdi bir toplayacağım. Sonrasında da sulayacağım. Daha çiçekler var. Çiçeklere bakın. Olursa, olmazsa da canımız sağ olsun. En son elma salama toplamıştım. Ben devam edeyim güzellerim. Sonra karalı falan dolduracak daha bacınız. Ekmek yapacak. Bacınızın işi biter mi? Bitmez. İş göre ne iş çok. Vallahi. Şunlar da nasıl büyümüş. Bunlar nasıl jalapeño'ymuş. Bunlar balık biber herhalde. Neyse kızarsın bakalım. Gideyim ben şu tarafa doğru. Nail de kaçtı. Bahçeden adam da bıktırdık. Nail'im geldi arkadaşlar. Kolay gelsin. Eyo. Geldin, hoş geldin. Ney? Çatırdatma. Bak bir.
Sarmamış ki daha.
Nail. Olsun, iki hamur ilerini de olsa toplayalım. Kızarlar topla sen. İyi misin?
Midem ağrıyor.
Niye ki?
Salatalar böyle
Kızarmamış diyor, bakar mısınız? Yine iki hamur leğeninden fazla çıkar. Nasıl da güzel topluyor arkadaşlar, maşallah maşallah. Azıcık yağ yakalım. Toplasın. Kula kulağı da pek sağlam, hemen duyar.
şey fazla yanmaz.
Siz duymadan o duyuyor ta oradan. Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Vallahi bu kadar yeter. Bir tane de içine kırmızı aldım. Kırmızıyı da seviyorum içinde. Şu bana yeter. Fatoş arayacağım. Gel götür diyeceğim şunu. Evet, kendi jalapenem. Şunu da Fatoş'a ayırdım jalapeneyi. Emine'yi aradım, gel götür dedim. Bu da biberimiz. Allah aşkına. Şunun tohumunu alayım bari. <clears throat> Kaç çeşit biber var biliyor musunuz? Asıl toz biber bundan çıkıyor güzellerim. Demri olan. Kıl biber. Şunlar normal demri. İçinde jalapeno de var. Küçük Arnavut da var. Daha onları toplamadım ama burada bin bir çeşit biber var. Güzelce yıkanacak, ayıklanacak. Toplaması çok zor. İnsanın beli gidiyor. Bu şimdi iki, üç, dört karıktan çıktı. Yine var yine maşallah. Yani konuşmayı bile şaşırtıyor. Dün bile katamamıştım. Bu arada cuma selası veriliyor. Cumanız da mübarek olsun güzellerim. Hepinizin. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbim yukarıda versin sizlere inşallah dileğinizi. Havanın da güzelliği ne kadar güzel gözüküyor gökyüzü. Nail kahve yapmış. Bana verdi buradan sağ olsun. Kahvemi yaptı. Beli ağrıdı, o kaçtı. Balkonda süpürdüm. O balkonun altına aldığımız şey dökülmüş. Tohum. Balkon sil, e, silinecek aslında. Midem kaynadı ya. Dünkü sebzeli börek yemiştim. Sabahleyin eğilip kalkınca midem kaynadı. Nail'in de kaynadı. O kaçtı, ben kaçamıyorum. Şuraya oturayım da yemin üstüne. Kahvemi içine içeyim. Bu arada dinleneyim birazcık. Evet arkadaşlar, veterinerimiz gelmiş. Hayvanlarımıza bakmaya. Onun kısmeti o kadar güzel domatesler olmuş ki. Anacığım da geldi, babam da geldi. Anneme e, yalan söylemiştim topluyor, toplamıyorum diye. Annem de öğrenmiş gelmiş arkadaşlar. Nail de e, patlıcan şöyle toplamış. Babam da biber topladı. Afiyetine yesinler. Evet arkadaşlar, yeni kapımızı görüyorsunuz. Çok güzel olmuş. Murat abi getirdi taktı. Şu kaynak makinemiz de bundan. Kaynak makinesini e, yedi bin T L'ye aldıydık o arada. Söylemedim.
Orayı da kapat. Sadece şuraya açık kalır, bu da değil. Hayvan buraya gelip duruyor.
Böyle açılıyormuş. Açabilir miyim?
Aç aç.
Kumandasına bas kumandasına. Kumandalı kap.
Muhtarım eline sağlık.
Rica ederim. İyi günler de kullanın inşallah.
Teşekkür ederiz. Çay götürüyorum o zaman. İçiyor musunuz?
Yok çekeceğim.
Çay var. Doldurayım.
Sağ ol, eline sağlık.
Afiyet olsun. Sen de eline sağlık. Çok güzel olmuş.
E abi tahtaya çakın diyor. Tahtaya vuruyor.
Çay götürüyorum arkadaşlar. Onlar içmişler. Bir de biz içelim, ısıtayım. Çok demlediydim.
Evet arkadaşlar, Derman gün biber doğruyordu. Biz de kapı taktırıyorduk. Derman böyle bir şeye karar vermiş. Ben de
Mısır da var ya, mısır da pişirelim diye. Ha, bir içinde bıçak varmış. Tamam da. Bıçaklarına bak. Kapı da güzel olmuş ama. Kapıyı gösterdim dayı.
videoyu bir durduralım.
Evet arkadaşlar, Nail duramamış. Aha geldi kendi de.
Sıcak su dolduruyorum biber onlara.
Daha iyisi Nail.
Nail diyorum, tam şey de diyorum.
Sonra gelip şimdi üç tane tane sütçüye süt içtirecek.
Ee, zor şey dersiniz tam diyorum iyice.
Tamam uyu. Kesene bereket olsun.
Afiyet olsun.
Ee, onu dökmeseydiniz geri kızdırırdınız orada. Ne? İşte mi? Dökme de şey de kızdırsın tanıyor ama <laughs> tanıyor.
Hemen
Evet arkadaşlar, çiçeklerini de almış gelmiş
Hayırları.
gel derman sen de.
Nail. Ee, sağ olsunlar. İşlerimizi hallettiler. Biberimizi topladılar.
Oğlum sanki ben çalmış gibi oldum ya.
Doğradılar, serdiler ha.
Etine yapmış gibi oldu şimdi.
Leyla. Acı mı?
Vallahi afiyet şifa olsun. Baba gel sandalyene otur sen.
Anne.
Ben şurada katarım.
Sen otur, sen otur.
Anne.
E, al.
Ben bir iki tane yesem.
Kaşığınız var mı? Al baba.
Sen çeksen de ben de bir iki tane yesem.
Tamam sen kapat şimdi bir. Evet arkadaşlar, biz artık paydos ettik.
Ne bileyim, biraz sonra her an mesai olabilir tekrar.
Vallahi çok yoğun bir gündü benim için.
Benim için diyor ayaklarım ağrımış zaten diyor.
üç dört ileğin biberi topladım güzellerim. Onu hallettik gördüğünüz üzere. Sonra biber çektirmeye gittik. Hemen hava nemlenmiş. Biberimiz çekilmedi. Bir çuval biber vardı. Ee, he, hemen onu da halledeyim. Hani siparişleri göndereyim hepsini toplu bir şekilde dedim ama nasip kısmet.
Yani.
Yarın yine gideceğiz öğlen. Ee, geç kaldığımız için çilemiş. Abla dedi yarın gel. Ziyan olmasın. Onun için geri geldik güzellerim. Ee, bu arada bana bir tane takipçimiz galiba bana elime gelmediği için başka bir e, YouTube'cu arkadaşa gelmiş. Neydi kupa değil mi Nail onlar?
İyi.
Kupa göndermişler ya.
Evet.
Böyle sırta tutma kupası galiba. Eğer beni izliyorsa bir aydınlık getirebilir kim gönderdiyse. Teşekkür ediyorum kendisine. Ee, zahmet etmiş hani göndermiş. Dediğim gibi başka bir YouTube'cu arkadaşa göndermişler. Bir tane de anneme göndermişler. Annem de bana getirdi. Hatta şurada poşette duruyor güzellerim. Vallahi hiç gerek yoktu. Allah razı olsun. Kesesine bereket. Ama onu nasıl kullanırız bilmiyorum.
Daha açıp da bakma fırsatım da olmadı bu arada. Ee, başka söylemek istediğimiz bir şey var mıydı?
Vallahi şimdi yok, gözlerim ağrıyor. Tostum ama ağrıttı gözlerim.
Nail ahırla uğraşıyor arkadaşlar. Ben de bahçenin, evinin, mutfağım azıcık dağınık, orayı toparlayacağım ama bir kendime geleyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun güzellerim.